Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Şu an saat 9. Hava da maşallah çok güzel. Yavaştan güneş çıkmaya başlıyor. Şimdi arkadaşlar hayvanları saldık. Keşke salarken size çekseydim ya. Tavuklarımız şu an yumurta aşamasında. Onu da sizlere göstereceğim. Bir tane tavuğumuz. Dur oğlum dur. Bak ezeceğim bak, dur lan. Dur. Lan ezeceğim hayvanı ya. Allah Allah. Tavuğumuzun arkadaşlar bir tanesinin boğazında bir şey kalmış. Ah anasını be. Bir koşturmadı ya. Neyse işte öyle. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen de videoda söylemiştim. İşe girdim diye. <laughs> 2 hafta ya oldu ya olmadı, dayanamadım. Daha doğrusu başka bir yerden güvenlik yerinden teklif geldi. Ben de arkadaşlar kabul ettim. Allah'ın izniyle şu an evrak aşamasında evrakları hazırlıyorum. Oraya başlayacağım gene güvenlik olarak. Şimdi alışmışım ben artık güvenliğe arkadaşlar. Başka iş bana artık zor geliyor. O yüzden yani güvenliğe devam. Evet, en son arkadaşlar bir tane tavuğumuz yumurtaya oturmuştu. Yumurta yaptım, daha bakalım. Ha, takılıyor. Neyse bunlar öyle takılsınlar. Dünkü yumurta da arkadaşlar buraya koymuşum, unutmuşum burada. Islanmışlar hep. İyi yıkanmışlar, yine temizlenmişler bakın. Tertemiz olmuşlar. Bir de size bir haber daha vereyim. Bir 5-10 tane Ligorin tavuğu alacağız. Düşünüyorum yani, tam böyle şey yapamadım, karar veremedim alayım mı almayayım mı diye. Eğer alırsak arkadaşlar o Ligorin üretiriz. Çünkü bak Ligorin horozumuz da var. Şu mesela arkadaşlar Ligorin horozu. Tindet horozu da olabilir bu. Yok Tindet arkadaşlar, Ligorin değil. Ligorin olsa evi böyle uzun olup yana yatardı. Ligorin horozları da öyle. Bu Tindet büyük ihtimalle. Olsun yine de arkadaşlar bunlardan belki üretebiliriz. Yerimiz var. Şimdi Sasomuza bakalım. Sasomuz ne alemde. Bir de şeyi düşünüyorum arkadaşlar. Horozların hepsini kapatıp da tavukları salmayı düşünüyorum. Yani o bu videoda değil de başka videoda belki onu yapabiliriz. Bütün tavukları salacağız. Horozları kapatacağız. Çünkü horozlar eşlemesinler. 2 tane yumurta. Dünkü biz yumurtayı görmedik mi burada ya? Allah Allah. Veyahut da videodan sonra geç yumurta yaptı. Diyeceğim de o da imkansız gibi bir şey. 4 tane yumurta vardı. Bir tane yapmışlar. 5. Şu kırma tavuğumuz da buraya girip çıkıyor. Bugün arkadaşlar erkenden geldim. Burada duruyorum. Normalde erken gelmem hayvanlara. Şimdi bakacağım böyle hayvanlarımız ne yapıyor, ne ediyor, hangisi yumurta yapıyor, hangisi yapmıyor. Bir gözlemliyorum. Şöyle girelim.
Bakın ataksımız oturuyor. Ataksı da arkadaşlar. Verecektim bu, sonra vazgeçtim. <clears throat> Oturuyor. En son bunu aldık, bir tane kırmızı tavuk yumurta vardı. Yumurta yaptın mı kızım? Yok, yapmamış daha. Belki de bu yumurtası. Şimdi merak ettim arkadaşlar konu. Bu kahverengi mi yumurtluyor, krem mi? Ona bakacağım. Ah, kızımız da buraya gelmiş, tamam. Bir tane de burada. Tavuklar arkadaşlar dolu maşallah. Şöyle. Tamam tamam kızım, tamam. Sen gurk musun? Gurk musun? Yok, yumurtasını yapmış, tamam. Otursun arkadaşlar. Dediğim gibi tavukları salacağım. Horozları kapatacağım. Bir günde horozları salarız, tavukları kapatırız. He? Güzel bir video yani olur. Şimdi arkadaşlar ben gideyim. Bu evraklarımı bir hazırlayayım. Sonra akşama doğru tekrardan buraya geleceğim. Hayvanlara yemin suyunu da verdik. Akşama tekrardan buraya geleceğim arkadaşlar. Kaç tane yumurta yapmışlar hep beraber sayacağız. Çünkü şu an bugün yumurta yüksek bekliyorum. Neden yüksek bekliyorum? Dün az yaptılar. Önceki gün çok yaptılar. Hindimiz de bağırmaya devam ediyor. Eşliyorlar. Eşlediklerini gördüm. Yani buraya adapte olmaya çalışıyorlar mı? Çalışıyorlar. Alıştılar. Şuraya çıkıyorlar. Sanki yer kalmamış. Şuraya çıkabilirler aslında. Veyahut da bir tane şunlara tünek ayarlayabilirim. Şu karşıdan karşıya arkadaşlar tünek ayarlayacağım. Bir tane de tekerlek. Bu tekerleği çıkartacağım. Herhalde yumurta yapar. Kuş mu? Yok. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Evet arkadaşlar, saat şu an 3. Hayvanlara şey aldım, mama aldım köpeklere. Şu gördüğünüz 60 TL. Nasıl, iyi mi? Şimdi bunu besleyeceğiz ama şşt, Çaki, şimdi ben bu yemi buna verirsem arkadaşlar tavuklar salacak, tavuklar yiyecek bunu yemi. O yüzden ilk normal tavuklarımızı yemini serpiyorum. Onları çekeceğim oraya. Ondan sonra bunu vereceğim. Kap. Ulan bu yumurtayı ne yap? Aman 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 aman. Abi neydi bunları böyle? Şey yemiş olabilir. Karga mıdır, saksa mıdır? Saksı mıdır? Onlar yemiş olabilir. Buraya giriyormuşuz abi. Bir <laughs> hindi yumurtası çilli çilli. Gene mi arıyorsun sen? Gene mi ötüyorsun sen? Nerede yumurta? Yokmuş. Kızlar çıkın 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 çıkın. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Heh, gidin. Çık kızım, çık çık çık. Tamam, yumurta yapıyorsun, çık yani. Çık. Şşt. Gidin salayım mı?
Belki de bu saatlerde yapıyorlar yani. Ne bilemeyiz değil mi? Kapalı kalsın. T şeye gidiyor arkadaşlar, aşağıda kasap var. Oraya gidiyor. Köpeğimiz de var. Tamam, bunu da böyle çektim. Şu mamadan hemen köpeğe dökelim. Ondan sonra yumurta var mı diye bakacağız. Yumurta vardı ama sayısını göreceğiz sizlerle beraber. Bugün bir ondan fazla bekliyorum. Matematiğime, edebiyatıma dayanarak. Dur lan dur. Sıkıştın mı sen gene? Ne oldu? Ya ye onu de, sen açsın ye. Zincirini dolaştırdın. Dur. Şöyle gel. Gel. Çıkar zincirini. Ah, aman kamerayı alalım. Dur. Aman kızım dur. Kaçayım burada. Ye onu. Ye onu. Ye onu. Lan git. Zinciri de bayağı uzunmuş ha. Lan lan git. Şu yavruya verelim mamayı. Hiç şu an daha yemedi. Şu an ilk kez yiyor. Bir tadını alsa var ya, her zaman yiyecek. Git hadi. Oraya. Yiyin lan mama mama. 60 TL verdim ben buna. Tamam, bunlar başladı operasyona. Yani Çakı gitti ye. Ne diyeyim sana şimdi? Bir tane arkadaşlar buraya yumurta koydum. Tavuk görsün yumurta yapsın diye. Bakalım. Evet yapmış. Bunda yumurta toplayayım mı ya? Vallahi çok kararsız kaldım artık. Yumurta ufak çünkü. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Şu an bir tane yumurta var orada arkadaşlar. Sayalım. Ha, burası zaten iki tane vardı. Sağ bak şuraya. Hatta kovaya alalım. O iki yumurtayı atayım, ne olur olmaz. Belki de fare yapar mı acaba? Fare yapsa yapmaz herhalde. Gündüz vaktinde nasıl yapacak? İki tane yumurtacığım gitti ya. Köpeklere mi vereyim, ne yapayım? At sen gitsin ya. Çocuklar alın. Yiyin bunu. Sonra yumurtanızı yiyin. Verdim ama iyi mi yaptı kötü mü yaptım bilemedim. Evet şimdi bu yumurtayı buradan alsak mı almasak mı? Çocuklar suyunuzu bitirmişsiniz, yemeği bitirmişsiniz. Tamam sakin sakin şuradan yavaş şey yapayım. Lan nasıl yumurtayı şey yapmışsınız? Şunu yapmış. Alacağım ya.
Tamam. Bir tane sayın. Şimdi buradan iki tane var. Bunları almayacağız. Dünle bugün yumurtası o. Ona sayın. 2 etti. Şşş, çıkmak yok. 2. Bunları da almayacağız. Burada 4 tane vardı dün. 5 olmuş. Hani yumurta yapmamışsınız? 3 etti. Şu an 3. Zarardayız. Kötü gidiyoruz. Ya bu yumurtaları almıyorum. 3. Bir daha şimdi arkadaşlar yarın yapsın yumurtaları, şeylerinkileri de almayacağım. GS'lerinkini de almayacağım. Aynen öyle yapalım. 3. Bismillah, buradan umutluyum. 3. Evet. 4, 5. He, büyük yumurta yapan ataksmış. Beyaz büyük. Bu yumurta çok çok gördüm ben. 5, 6. Ne? Kızlar az be. 7, 8. Az abi. Benim kızlarım niye yumurta yapmıyor? Veya erken salıyoruz bunları sabahın köründe. Dışarı mı yapıyorlar? Ne yapıyor bunlar ya? Şu etrafa bir bakmak lazım ha. Hiç de bakmıyorum valla. Şu aşağılara falan. Hep de aşağılara gidiyorlar. 8 tane yumurtacık. Valla. Açık gidiyor. Yiyecek mi? Bir tane attı ağzına valla. Yiyecek abi. Yani açsa hemen yiyecek. Bak şuralara bakmak lazım. Bak. Daha önce o şeyden ilerlerden bayağı toplamıştım. Oraları yapmıştım. Şu kayalara falan aralarını yapıyorlar. De. Şimdi bu sene yapar mı bilmiyorum. Bakmak lazım arkadaşlar. Hadi buraya süpürdüler la. Mamayı yemişler. Ya bu da yiyor. Ye ye ye. Korkma ye. Vallahi köpeğim ye onu. Böyle kaçayım ben kenara. Gel lan. Sanki benimle konuşuyor ha. Johnny. Johnny gel Johnny. Neyse arkadaşlar bak. Arkadaşlar sarmaşık almaya gittim de yokmuş ya. Yoksa sarmaşık alıp buraya saracaktım. Ben de boş gelmeyeyim dedim. Köpeğe tasma aldım. Sonra fare zehri aldım. 2 adet. Mısır aldım gene. Vallahi bir şeyler yapıyoruz bakalım. Olacak, bunu takacağım birazdan. Bu herhalde yeter ya. Veya bunu çakıya takıp da onu Rene'ye mi takalım? Bilmiyorum işte, bunları bir şey yapacağız.
Şu fare zehirden arkadaşlar iki paket aldım. Bir tanesini vereyim, iki tanesini vereyim, karar veremedim. Tanesi 50 liraydı. Bunun da 50 liralık. Bu da 50 lira arkadaşlar. Mısır. 9-10 tane ne var dedi. Bakalım. Şuraya atacağım. Şimdi arkadaşlar diğer kümeslerin hepsi dolu olduğu için o yüzden atamam. İnşallah geçen gibi olmaz. Geçen dediğim bir ara olumsuz bir şey olmuştu. Şuraya atalım. Bunu ben birazdan şey yapacağım, açacağım. Bütün tavuklarım arkadaşlar cinslerin brahmaları falan vardı. Bilen arkadaşlarımız vardır. Talihsiz bir olay yaşamıştık. 1, 2, 3, 4, 5, 3, 6. Aa, yapmışlar yumurta. Tamam arkadaşlar. Yumurta yapanlar biri şu yaptı, bir de şu yaptı. Sabah onu görmüştüm. Bir saat önce de bunu gördüm otururken. Dedim herhalde gurk olur ama gene hayır yok. Ondan sonra başka yumurta var mı? Son bir artık saat 5.30-6. Herhangi bir yumurtamız yok. Bu da boş şekilde duruyor. Tamam arkadaşlar. Yani bugünkü böyle videomuz böyle. Dediğim gibi LİGORİN alabilirim. Şu an tam şey yapamadım, karar veremedim. Şimdi başka hayvan getirip de buranın düzenini bozmak istemiyorum da. Ama bir yandan da istiyorum beyaz kümesimizde yumurta olsun. Renkli renkli. Şu hindileri salayım arkadaşlar, bir hayvandan çıksınlar geçsinler. Şu kapıyı kapatacağım ama. Bu alandan dışarı çıkmasınlar. Oğlum sen bu ara çok bağırıyorsun ya. Arkadaşlar bu hindi erkek olan bu arada bayağı bayağı artık böyle bağırmaya falan başladı böyle. Susmuyor yani hayvan. Şu kapıyı kapatalım mı, çıkmasınlar dışarı. Kaç kaç şey. Sen neredesin senin? Johnny mi? Johnny, Johnny. Şşş, bak döverim seni. Hindimiz çıksın. Fazla da mısır vermek istemiyorum hayvanlara, yağlama yapar diye. Yani ayarında arkadaşlar. Ayarında veriyoruz. Şimdi şu mısırı hatta dökeyim. Şeye. Kovaya. Yolda giderken birkaç tane yumurtayı kırdım ya. Yumurtaları götürürüm arkadaşlar eve. Şu poşet şurada dursun. Bak bunları poşetlere kullanırım ben. Yumurta taşımayı falan kullanırım. Bunu tam buğday almadım arkadaşlar. Tam mısır almadım. Kırık aldım. Hayvanlar rahat yesinler diye. Bununla şu yemi karıştırmam lazım benim. Şurada da buğday vardı. Şuraya mı dökelim? Nasıl yapalım?
Şuraya gitsin. Çok pahalı her şey ya. Allah. Bunu arkadaşlar güzelce karıştıracağım birazdan. Ya şu telefon elimdeyken yapamıyorum. O yüzden. Şu poşeti kullanacaktım ben doğru. Şunları hep kullanacağım. Şunları alayım buradan. Bunlar arkadaşlar yemlerin poşetleri. Bunları hep kullanacağım ben. Tamam, burayı temizleyin çocuklar. Temizleyin burayı. Evet. Videonun sonuna geldim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.